Hi my dear students. Today we are going to learn about Unit six, A Day in Town. Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle altıncı ünite A Day in Town konusunu işleyeceğiz. Bu konuyu derste bir kere görmüştük fakat tekrar etmemizde yine de yarar var. Öncelikle kelimelerle, kelime bilgisiyle başlayalım. Vocabulary. Burada gördüğümüz tüm yer adları daha sonra işleyeceğimiz yönler, yönlerde bizlere çok yardımcı olacak. Birlikte bir tekrar edelim. Restaurant, hospital, bookstore, gas station, park, pet store, shoe store, toy store, library, fire station, post office, movie theater, grocery store, bank, police station and school. Burada gördüğümüz yer adlarını şimdi dilerseniz prepositions'larla, yani yer yön bildiren edatlarla devam edelim. Öncelikle bizim için önemli olan üç tane yer yön bildiren kelimemize bakalım. Next to, across from, between. Next to, bitişiğinde, across from, karşısında, between, iki şeyin arasında. Bir yeri tarifini karşı taraftan isterken where is the kalıbıyla kullanırız. Where is the hospital? Yolumuzu çizdik ve yolun iki tarafına, karşılıklı iki tarafına da bir yer koyduk. Hospital, pet store. Where is the hospital? Hastane nerede? It is across from the pet store. It is across from the pet store. Hastane pet store'un karşısında. Diğer bir yer bildiren edatla devam edelim. Next to ile devam edelim. Where is the library? Kütüphane nerede? Hemen yolumuzu çizdik. Kütüphanemizin yanına bir banka yerleştirdik. Ve bankanın bitişiğinde diyeceğiz. Where is the library? It is next to the bank. Bankanın bitişiğinde.
Diğer bir kalıpla devam edelim. Between, iki şeyin arasında. Yine yolumuzu çizdik. Ve tam ortaya school, okulumuzu yerleştirdik. Okulumuzun bir tarafında restaurant, diğer tarafında da bank, bankamız var. Ve yine sorumuzu soruyoruz. Where is the school? Okul nerede? It's between the restaurant and the bank. Okul, restoranla bankanın arasında. Diğer yer bildiren edatlarımıza devam edelim. In front of, behind, left, right. Burada yine yolumuzu çizdik ve bizimle bundan sonra hep birlikte alan, olacak olan Tom karakteriyle devam edelim. Tom yolda duruyor ve bookstore arıyor. There is a bookstore in front of Tom. Bookstore nerede? Tom'un önünde. Hemen Tom'un önünde bookstore'umuz var. There is a bookstore in front of Tom. Diğer bir yer yön bildirenlere geçtiğimizde ise yine bizim karakterimiz Tom sağ ve solunu öğreniyor. Left, right. Siz de Tom gibi durduğunuz zaman sol tarafınız left, sağ tarafınız ise right oluyor. Yine Tom yolda bekliyor. Karşısına çıkacak olan kişiye yer yön bildirecek. Ve Tom'un hemen arkasında Toy Store, sol tarafında Post Office, sağ tarafında ise Shoe Store var. Gelin birlikte bunları nasıl cümlede kullanacağımızı öğrenelim. There is a shoe store on his right. Shoe store Tom'un ne tarafındaymış? Sağında. There is a post office on his left. Post office, postane Tom'un ne tarafında? Solunda. There is a post office on his left. There is a toy store behind him. Peki toy store, oyuncak mağazası nerede? Behind him. Hemen Tom'un arkasında. Tekrar tekrar edelim bunları. In front of, önünde. Behind, arkasında. Left, sol, right, sağ. Between, iki şeyin arasında.
Next to bitişiğinde, across from karşısında. Şimdi sizden istediğim, öncelikle kelimelerimizi tekrar edeceğiz evde ve sonrasında da ailemizle birlikte bunların üzerinden bir kere daha yüksek sesle tekrar edeceğiz. Görüşmek üzere çocuklar.